Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugün arkadaşlar video gerçekten çok geç geldi. Özür dilerim, biraz ödevim fazlaydı da. Ondan e, şey yapamadım yani. E, video çekemedim, biraz bayağı bir geçe kaldım. Bunun için sizden özür diliyorum. Ve e, ben bir şey daha diyecektim. Ha bu arada arkadaşlar videoda şey diyecektim. Videoda böyle bazı WhatsApp'tan e, mesajlar gelebilir. Lütfen mesaj gelirse aldırış etmeyin. <laughs> Çok rica ediyorum. Hemen videoya geçelim. Mia bak lütfen çekil. Seninle görüşmek istemiyorum, anladın mı? Çık git evimden. Ya Mia aç kapıyı. Mia. Arkadaşlar kapıya birazcık yumruk atar, açmaya çalışır. Of, açılmıyor. Açılmıyor. Mia açar mısın şu kapıyı? Açmayacağım. Gel mırmır, mırmır biz gidelim. Ya arkadaşlar şu kediye hala isim bulamadık ya. Bu kediye isim verin, isim. Soruyorum bakın, bu kedinin ismi ne olsun? Gel oturalım. Çok güzelsin. Teşekkürler. Miau. Yemek versene bana. Ee, git bul bir şeyler. Of, tamam ya. Ne bulsam o, oygazın açı açık oyga oygaz ne be? Oygazın açı oy aygazın ocak açık kalmış. Ha dur kapatayım ben. Ee, kanka anlat ne oldu? Ya kanka işte kavga ettik filan. He, tamam neyse gel. Mia. Ya bak Mia bir durursan çok sevinirim. Durmayacağım. Hayırdır durmayacağım. Bak Mia lütfen. Yalvarıyorum affet. Uf. Bir de affet diyor ya yüzsüz. Oğlum Kübralar da iyi topluyor burayı. Kanka senin derdin gerçekten orası mı? Evet kanka benim derdim orası. Sen çok sinirlisin bu arada. Kanka vallahi özür dilerim, ben çok harbi sinirliyim. Tamam bir şey diyeceğim senin. Anne ben çantamı boşaltmayı unuttum. Ben direkt atıyorum ya. Umurumda değil.
Gidelim ya. Merhaba hocam. Bizim telefon nerede? Ay çocuğum bırak, zaten ders başlayacak. Ya hocam biz burada unutup duruyoruz. Hepimizin telefonu burada ya. Bağırma bana. Bu arada bugün sınıfımıza yeni birisi gelecek. Aa, hocam bizim ama her yer doluydu. Yok çocuğum artık boşaldı yani. Elif okuldan ayrıldı. Niye ki? Size kavga ettiler ya, Elif okuldan ayrıldı. Mia, Miray duruyor ama. Hocam Allah rızası için ben de Mire, Miray'ı karıştırmayın ya. Çok rica ediyorum. Tamam çocuğum be, yanlışlıkla kaçırdık. Kaçırdık. Ya Allah'ım ya Rabbim. Garip hoca garip. <laughs> Arkadaşlar şunları bir ayırsın. Ya Rabbi ya Resulallah. Ben ne yapsam acaba kendimi affettirebilirim ya. Buldum. Buldum buldum buldum. Şu kağıdı almam lazım orada. Bu ne karıştırıyor yine? Kokusu çıkar yakında, sen merak etme. Hı. Nerede kalem? Şöyle yazayım hemen. Lan. Tamamdır. Şöyle çantasına bırakayım. Tamam. Gideyim artık. İşte arkadaşlar diğer sınıf arkadaşları gelir. Ay bunlar ne ya? Ordu gibi geldiler. Siz yani yenisiniz. Evet ben yeniyim. Adım Elif. Senin adın ne bu arada? Rüzgar. Rüzgar. Saç rengin çok garipmiş. Evet doğuştan böyle civciv doğmuşum. <laughs> Ama tam bir civcivsin. Hı. Ya arkadaşlar bir dakika ya. Arkadaşlar bir şey yok. O kadar sinir oldum. Saç rengini değiştirdim. Çok sinir oldum böyle. Kendi kendime sinir patlaması yaşadım. Yeni çocuklar gelmiş. Neyse. Hadi sınıfa... Aa bize iki kişi daha var. Dur. Kübra onları çağırsan sen hızlı koşuyorsun. Tamam. Kızlar. Ne oldu Kübra? Bizim sınıfımızda yeni gelen iki kişi var. Bir kişi değil miydi ya? Yok Miray da yani. Miray da ayrılmış sanırım. Ah be üzüldüm. Gelin gelin görelim. Kız erkek. Bir kız bir erkek. Oo. Kız severiz inşallah. Çağırdım. Merhaba. Asil.
Kanka. Merhaba. Merhaba da. El sıkışırlar işte. Okulumuza hoş geldin. Hoş bulduk da senin bu tavırların beni gerçekten ürkütüyor. Mi Mia'ydı değil mi? Evet Mia. Ne oldu, tanış tanışıyor musunuz? Evet. Hem de hiç hiç iyi bir yönden değil. Tamam. Değil mi Mert? E, yok ben yokum ya. Aa Mert abi gel sen, kız sen de. Sen tanış. Tanış. Tanış, beni aldattığın kadınla tanış. Ne? Kanka bu o kadın mı? Ne oluyor ya? Bir dakika lan, harbi ne oluyor? Sen bu kızı mı aldattın cidden? Evet aldattı. Herkesin önünde beni öptü. Ben de hiç hoşlanmadım bu arada Mia. Çok iğrenç bir sevgilim varmış. Ben de gerçekten ayrıl. Ben bir şey yapmadım. Kendisi öptü, itiraf et. Ya niye ben yalan söyleyeyim ya? <sighs> Ben sana inanıyorum. Ve seni de kendi sınıfında mutluluklar diliyorum. Tam doğru düzgün tanışalım. Bu arada senin adın Rüzgar. Yakışıklı. Harbi. Neyse ben sınıfa gidiyorum ya. Of, ter bastı bana. Uf, ter, ben nerede, ben, ben burada oturuyordum değil mi? Kızım, kızım sen burada oturuyordun. Pardon hocam. Tamam hadi sınıfa gidelim. Tamam. İşte arkadaşlar hepsi sınıfa gider. Arkadaşlar sınıfa gelirler. Rüzgar'la Elif ayakta kalır. Evet çocuklar, size şimdi iki tane yerim boş. Minicik bir yer değişimi yapayım. Poy, Poyraz sen Mete, Mete'yle oturmak istiyordun ya, hadi geç ver. Hocam vallahi mı? Vallahi hadi geç. He, şimdi Hasan sen de bir arkaya geç. Tamam hocam. Görüşürüz. Görüşürüz. Elif sen ya, Kübra'nın yanına geç. Sen, sen de Mia'nın yanına geç. Tamam hocam. Ay. <laughs> Evet çocuk. İşte böyle desmes işlerle. Çocuklar ben çıkıyorum. Bir iş, işim var. Ee, on dakikanız var. Dışarı çıkmayın. Sınıfta böyle Rüzgar'la Elif'le tanışın işte. Uğraşamayacağım. Ee, bu yok arkadaşlar. Bunu burada görmediniz. Tamam. Adamın akıllı tanışalım. Şimdi ben senden korkuyorum ama. Tamam tamam korkma benden. Zaten o ben Mert'e yapacağımı biliyorum. Ha, neyse. Ee, <laughs> Tamam lan bir şey yapmayacağım, Allah Allah. Bu hep böyle mi? He. Nasıl patlayacağı zaman böyle. Yok ya, ben tanışmıyorum. Sen Rüzgar'la tanış ya. Ee, kanka hadi bakın in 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 in. Toplantı gibi. Toplantı odasına çevirelim hadi. Sen oturtturuyoruz, sen kendini tanıtıyorsun. Var ya bu senaryoyu iki saatte uyduruyorum yani. Tamamıyla uyduruktur. Vallahi izlenirse hayret ederim. Ee, ne diyeyim yani? Ay tamam ya. Ne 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 ne. Zil çaldım. Tamam gelin erkekler. Erkekler yalnız. Lan sen de gel Alef, Ale Ömer, ay Alefe. Gelin lan. Hadi ordu gibi geziyoruz, ordu gibi takılalım. Oğlum sınıfta az erkektik, çok daha çok olduk. Ee, ben de gideyim ya. Ee, gel kanka biz gidelim. Gidelim. Telefonları alalım mı ya? Ha, al, alak diyeceğim de benim telefonum yok ya. Merhaba. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? İyiyim de yani ne alaka bu? Ya şey yapma ya. Vallahi ben de gidiyorum. Ya ben ne alaka? Sen de, sen de geliyorsun. Plan biliyorsun. Gel gel resim odası, resim odasına bir ders. Çok kimse gelmiyor. Böyle, böyle kalabiliriz. Neyse. Ya çocuğum beni buraya kadar indirdin ya. Ya Mia, Mia bir gelebilir misin? Niyemiş? Allah Allah. Ay, tamam, tamam üzülme. Elif bu arada sen gerçekten çok tatlıymışsın. Onu fark ettim. Teşekkürler. Mia gel buraya. Niye? Mia gel be dedim buraya, yoksa vallahi zorla getirttireceğim. Hayırdır lan sen kıza? Sana ne lan, sana ne? Sen karışıyor mu? Bizim özel meselelerimize karışamazsın. Öyle bir karışırım ki. Allah'ım bak yürü git. Sen gel şuraya. Gelmeyeceğim. Beni oraya getirttiremezsin. Öyle bir getirttiririm ki. Mert sınıfa girer ve Mia'nın kolunu tutar. Lan bırak beni. Deyip çıkarır yani. Çık çık çık. Lan. Oğlum. Lan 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 ifşa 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 oldu.
Oğlum ifşalandık la. Aga be. İfşa olduk, inşallah görmemişsinizdir. Gerçi benim bir dakika bir şeye bakabilir miyim? Gel aman. Gel yardım edelim ya, bir şey yapmasın kıza. Ya bu Mert'in sağ sol belli olmayacak. Mert bırak beni. Lan ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorum? Kızı senin elinden alıyorum bir kere. Niye? Sen öyle bir şeye hakkın yok bir kere. Hakkın var. Kız istemiyorsa gelmeyebilir. Bu çok büyük bir kural. Yani okulun başlıca kurallarından biri. Evet Mert bu arada. Da sen benim hayatımı mahvettin. Şimdi suçsuz gibi burada mı dolaşıyorsun? Dolaşıyorum, var mı? Gelmeyeceğim, biz gidelim. Bunlar erkeklerle uğraşılmaz. Elif şimdi bir dakika. Rüzgar çekil. Tamam. Ne var be? Bak bana inan. Mert e, sert bir tokat atar. Lan bunu başlıca hak ettin. İter onu sınıfa girer. Ve biraz böyle hüzünlenir, ağlayacak gibi olur. Ee, ben buradan gidiyorum. Elif gel buraya. Ama onlar birbirlerini yesinler ya. Mia iyi misin? İyi değilim ya. Hayatım mahvoldu. Tamam üzülme ya. Ya ne yapacağım Mert ya? Mert midir nedir? Boz, bozuntusu. Ay sakin lan. Tamam. Üzülme sen, merak etme. Nasıl üzülmeyeyim ya? Seviyordum ben. Seviyordun ama yani görüyorsun aldatmış. Ya gerçekten aldatmadıysa? Nasıl yani? Ya bir oyun oynadıysa? Nasıl bir oyun? Bir şey, sen, o olay nerede yaşandı? Sahil kenarı. Bir dakika, sanırım sanırım bir şey yapabilirim. O hocanın bilgisayarı gör, görürse mahveder yalnız. Oğlum ha tamam. Asla görmeyecek. Telefondan bazı böyle uygulamalar açar. Tamam, bağlanın tut şunu. Bilgis bir dakika. Bilgisayar güvenlik kameralarını izlerler. <laughs> Çok gittim, bir dakika. Lan Mert doğru söylüyormuş. Harbi la.
Bırak şunu. Ben baştan beri Mert, ben haksızlık ettim ya. Tamam, üzülme, gönlünü alırsın. Ben hemen gidip gönlünü alacağım. Mert, bir dakika gelir misin? Ne oldu? Özür dilerim. İşte arkadaşlar, Mia olanları anlatır. Gördün mü? Bir daha beni öyle suçlama. Özür dilerim. Deyip sarılır. Beni affettin mi? Hmm, tabii ki de affettim. Ah be, aslında güzel kızı, güzel kızı kaçırdık ya. Güzel kızdı ya. Of of ya of. Kaçırmasaydım keşke. Niye yardım ettim ki? Gerçi kız akıl etti. Sadece ben telefonu tuttum. Neyse. Ev. <laughs> Arkadaşlar babaannem çağırdı da pardon. E barıştınız mı bakalım? Seni ne ilgilendiriyor pardon? Mert, sakin olur musun? Olamam. Anladın mı? Olamam. Sen Mia, ben Mia. Barıştık. Tamam, gerçekten çok mutlu oldum. Ama bak bir daha öyle bir şey olduğunda <laughs> güvenlik kameralarına başvuralım. Tamamdır. Hadi gidelim. Tamam, ben gidiyorum. Senden de sonra görüşeceğim ben. Ay ben ne yaptım ya? Öğrendim acaba, neyse bana ne. Sana hayırdır? Sen niye Mia'nın etrafındasın? Sadece yardım ettim. Bu da mı suç? Evet, bu senin için dünyanın en büyük suçu. Mia'nın yanında dolaşmayacaksın. Ya dolaşırsam ne yaparsın? Seni eşek sudan gelinceye kadar döverim. O tam tersi oluyor. Ben seni dövüyorum. Hı hı. Aynen. Çocuklar yine mi kavga? Ay yok hocam ya, ben hiç e, rüzgar. Rüzgarla hiç kavga eder miyim? İyi hadi bakalım öyle olsun. Ya Allah'ım, ben seni bir şuraya oturtturamadım ya. Neyse. Ayağını denk al. Ay ne sanıyor kendini ya. Sanki buraların ağası. Neyse ama. Ben sadece seni Mia'ya kap Mia'yı sana kaptırır mıyım ya? Tam tersi olabilir ama neyse. O Mia elbet bir, bir gün benim olacak. Der ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.